ÇOĞU YABANCI UYRUKLU ya da gurbetçi Türklerdi. Hepsi 4 yıl önce İstanbul'da inşa edilen lüks siteyi beğendi, satın aldı, parasını ödedi. Ama sıra tapuya gelince işler değişti. Çünkü iddiaya göre tüm daireler ipotekliydi efendim.
150-200 kişi kadar bir mağdur var. Yurt dışında yaşayan yabancı ve Türkleri hedef almışlar. O evde kalmayı düşünüyorduk. Büyük bir travma yaşattılar. Evlerimize banka el koymuş ve şu an satışta.
Ben Belçikalıyım. Bütün paramı bu sitedeki dairemi almak için harcadım.
İddiaya göre 4 değil, onlar gibi yüzlerce mağdur vardı. Hepsi de aynı tuzakla kandırılmıştı.
Parayı ödedik. Ben ve kuzenlerim daireleri satın aldık. Şirket söz verdi. 20 gün sonra tapunuzu vereceğiz diye. Ve 3 yıl geçti. Durum hala aynı. Tapu elimizde yok.
Buradan geldik, evimizi aldık. Evimizi aldıktan 2 sene sonra haberimiz olmadan bizleri oyalayarak ipotek koydular. Mağduruz.
Yabancı uyruklu müşteriler ve yurt dışında yaşayan gurbetçiler İstanbul'daki lüks siteyi çok beğenmişti. Her şey hayallerindeki gibiydi.
Aslında biz Japonya'dan da ev alabilirdik ama buradan almak istedik. Ailemle birlikte burada bir hayat kurmak istedik.
Küçükçekmece'de 6 bloklu 700 daireli bir sitede ev aldılar. Parasını ödediler. Ancak dairelerin üzerinde ipotek olduğu için evlerin tapusunu alamadılar.
İddiaya göre hiçbirinin aklına tapuya gidip bakmak gelmemişti.
Tapuyu kontrol etme gibi bir imkanların olmamasından faydalanmak suretiyle taşınmaz satış vaadi sözleşmesi kapsamında alınmış. Tapunun devri gerçekleştirilmediği gibi ipotek kredi kullanılıyor.
340 bin dolara yakın bir para ödedik. Tapularımızın bizden habersiz 1 milyon euro ve 3 milyon Türk lirası olarak ipotek koymuşlar.
İnşaat firmasından hiçbir yetkiliye ulaşamayan mağdurlar çaresizdi.
Şirket kaçtı, ortada yok. Biz ne yapacağımızı bilmiyoruz. Evet, doğru daireyi verdiler ama tapusunu vermediler. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum.
Evimizde oturuyoruz şu an ama her an evsiz kalabiliriz.